Oyunlarda tabii kumara araç olmamak, evet. Bir, yani kumar vesilesi yapmamak. İkinci kural da nedir? İşte İslam'ın temel ondan sonra diyelim ki itikat, inanç, ahlak kurallarına aykırı bir şey yapmamak. Üçüncü kural olarak da fazlaca zaman israfına sebebiyet vermemek. Bu kurallar icra ediliyorsa oyun oynamakta bir sakınca yok.
Evet.
Ama bu kurallar ihlal ediliyorsa haliyle, yani bir zar meselesi özellikle vurgu yapılıyor ya, bu kumar aracı olduğu için.
Evet.
Yani zar atmak, efendim fazla çıkan şu, az çıkan bu meselesiyle kumara aracılık ettiği için zar atmakta sıkıntı var. Yoksa başka oyunlarda da zar var. Meşruiyet çerçevesini ben biraz daha ne yapayım? Genişletmiş oldum. Kumara aracı olmamak, zaman kaybına, israfına neden olmamak, bir de İslam ahlakıyla bağdaşmayacak tavırlar içerisinde olmamak. Bunlar ihlal ediliyorsa sorun var. Edilmiyorsa bir problem yok.